Selamünaleyküm arkadaşlar. Denizli Bozkurt İnceler Pırmar mevkiindeyiz. Cevizlerimiz maşallah güzel durumda. Bu sene aşırı yağışlı gitmesi ilk etapta biraz ilaçlamayı artırmayı gerektiriyor. Bazı ağaçlarımızda çok nadir de olsa dökülmeler var. İşte aşıda daha önce hatırlarsanız geçen yıllarda aşıda yara kapanmayla ilgili bilgiler vermiştim. Yara kapanmayıp şu kavuşma, bakın şurayla bura arasındaki kavuşma gerçekleşmeyince yüke dayanamayıp üzerindeki yükü de göstereceğim cevizin. Bakın şu orta kapanacak. Şunlar birbirine tutacak. Burada 5 aşı kaleminden iki tanesi kesilmiş daha önce. Keşke kesmeselerdi. Kesilince buradaki dalımızla nereden baksak 10 kilodan fazla yük, yani ceviz vardı üzerinde. Yeşil kabuklu belki 20-25 kilodur. Daha belki daha fazla. Yüke dayanamayıp buradan ayrılmış. Yapacak bir şey yok. Bu yaraların kapanması lazım. Ona göre yara kapandıktan sonra dal eksiltebiliriz. Yoksa özellikle büyük ağaçlarda dal eksiltmesek daha iyi. Şöyle kalibreler fena değil. Ceviz tutumu şöyle gösterelim. Belki bu mesafeden görünemeyecek ama bu 100 kilo beklediğimiz ağaçlarımız bunlar. Şurayı da gösterelim şöylece. Güneş vurunca, yani güneş karşıdan gelip ağaca değince cevizler daha güzel görünüyor. Şöyle biraz da yaklaşıp göstereyim. Şu şekilde. Ağaçlarda her taraf ceviz. Bu 8 metrelik aralar zaten birbirine kavuşmuş. Bakın şu kısımdaki cevizler üst üste neredeyse. Bu ağaçlarımızda yeni sürgün, taze sürgün yok. Komple ceviz. Her taraf ceviz. Buradaki ceviz, bu şu anki çektiğim cevizlerin üzerinde bakteriyel yanıklık, antraknoz veya başka bir sıkıntı görükmüyor. Cevizler temiz duruyor. Türkiye'nin birçok bölgesinde aşırı kuraklıktan yaprakların kurumasına rağmen burası canlı diri. Şu anda da dün de yağmur yağmış, şu anda da yağmur yağıyor. Güneşe <laughs> aldanmayın. Şöyle şu açıdan belki alırsam yağmur görülebilir. Diğerleri ıslak zaten. Şu anda da gök kapalı. Yağış yağıyor ama belki kamerada görünmeyebilir. Şöyle elimin üzerine damlayanları göstermiş olayım. Belki güneşte parlarsa görünür. Yağmur yağıyor. Şöyle bakın, maşallah her taraf ceviz.
Burası tam cevizin belki dünyadaki cevizin düzgün olabileceği hem nem açısından hem iklim açısından en güzel yerlerden bir yer. Burası 1400 rakım bu arada. Onu da tekrar söylemiş olalım. Her taraf ceviz. Güneş değer parlarsa ta yere kadar inmiş ceviz zaten cevizin çokluğundan. Şöyle bu aradan geçemeyeceğim. Biraz da ıslak. Diğer taraftan geçeyim. Özellikle Akdeniz sahil şeridinde 600'lü, 700'lü, 800'lü rakımlar, hatta 900'lü rakımlara kadar olan ceviz bahçelerinde Osmaniye 52 derece, Adana 48 derece sıcakları gördü. Diğer bölgeler geçen Eskişehir zannediyorum orası da 40'ların üzerindeydi. Yani diğer bölgeler Antalya sıcağına kavuştu. Antalya gibi, Mersin gibi, Adana gibi olan yerlerde çöl sıcağı artık. <laughs> Yani başka tanımlama bulamıyorum. Esen rüzgar da sıcak esiyordu. Ama Allah işte verince veriyor. Burası 1400 rakım ve şu anda yağmur yağıyor. Sulaması zaten, gübrelemesi, ilaçlaması devam ediyor. Fakat bir tık daha ilaçlama gerekiyormuş. Çok nadir de olsa cevizde dökülmeler olmuş. Onları önlememiz lazımdı. Üzerindeki ceviz zaten maşallah, şöyle bakın, her taraf ceviz zaten. Şöyle görünüyordur inşallah. Her taraf ceviz. Yani taze sürgün görüldüğü gibi. Bakın hiç yok. Bu ağaçlarda taze sürgüne gerek de yok zaten. Ceviz yükünden, yani bu yük zaten bu ağaca neredeyse fazla bile. Bu bölgede maşallah ceviz çok iyi. Bakın bu dal yine komple. Bazen görükmüyor yapraklardan dolayı. Ama yani kamerada görünenin belki 3-5 katı daha fazla ceviz var. Şöyle ancak yaklaştırırsak ceviz sayısı görülebiliyor. Şöyle şu şekilde. Yani böyle bir tutum da zaten bu şekliyle artık görünebildi. Şurayı bir gösterelim. Güneş karşıdan vurduğunda bakın zaten her taraf maşallah çok güzel ceviz. Arkadaşlar halen Empoasca piresi aslında azalması lazım. Nemli zaman azalıyor ama sulamalara devam ediyoruz. Etrafta mısır arazileri oluyor. Empoasca piresi, kırmızı örümcek zararı halen devam ediyor. Bunların ilaçlamasına dikkat edeceğiz.
İlaçlama yapılmazsa yaprakları zaten mahvediyor. Bu tür büyük ağaçların olduğu, güneşi az alan, yani güneş artık gölgeleme çok fazla oluyor bu ağaçlarda. Bakın yukarıki şu dalda da çok fazla ceviz var ama buradan görünebildiği kadarıyla. Bunlarda da galakarı, yaprak uyuzu veya başka sıkıntılar olabiliyor. Yani bunlar için de ilaçlamaya devam edeceğiz. İklim birden sıcak çöktü ama sıcak çökse de çökmese de sıcak çöktükçe zaten kırmızı örümcek zararı daha da çoğalıyor. Empoasca piresi zararı azalmıyor. Aynen devam ediyor. Bunlara dikkat edeceğiz, ilaçlamalara. Mümkünse biraz daha sıklaştıracağız ilaçlama çok seyrekse 15-20 günde bir ilaçlama yapıyorsak bunları sıklaştıracağız. Onun dışında zaten şurada hasata 2 ay gibi bir süre kaldı. 2 ayda, yaklaşık 2 ay diyelim. Tam 2 ayda değil ama yaklaşık 2 ay gibi bir süre diyelim. Bu zamanda artık iç doldurma ile ilgili uygulamalar, toprak analizine göre, yaprak analizine göre ne eksikse onların verilmesi, bunlara dikkat edeceğiz. Ki cevizlerimizin içi dolgun olsun, kalibreler irileşsin. Kalibre iri olmazsa zaten tüccar fiyat kırmak için bahane arıyor. Fiyatı kırdırmadan birinci sınıf ceviz çıkartmaya çalışacağız. Geçen yıl birinci sınıf cevize de doğru düzgün fiyat vermediler. O da ayrı bir sıkıntı oldu. Yani kaliteli ceviz para eder, kaliteli üretin. Tamam, ürettik. Geliyor. Ne diyeyim? Ay çekirdeğinden daha ucuz fiyat. Yani en ucuz kuru yemiş ceviz gibiydi geçen yıl için. Yani çok kötü fiyatlar verdiler. Yani insan o fiyatları vermeye şahsen benim gönlüm razı olmaz. İnsan o fiyatı vereceğine alamıyorum kardeş demesi daha mantıklı olur. Yani çok düşük fiyat vereceğinize hiç fiyat vermeyin. Ya fiyat veremiyorum deyin. Çünkü yani üreticiyi yıpratıyor bu tür ucuzdan almaya çalışmalar. Güveni de sarsıyor. İleriki yıllarda nasıl ticaret yapacaksınız aynı üreticiyle? Bunlar da ayrı bir sıkıntı oluyor. O yüzden dolayı yani çok düşük fiyat vermektense hiç fiyat vermemek bana göre daha makul. Tüccar için diyorum. Arkadaşlar şu ceviz Zannediyorum ya, franguette mi? Franguette olması lazım ama arka sapına baktığımda franguette şöyle kaz yumurtası kadar var. Maşallah çok iyi. İrilik. Burada bir tane Yavuz vardı. Acaba Yavuz bu mu diye bakıyorum da yok, bu franguette. Çünkü hepsi aynı irilikte değil. Bakın burada bu kısımda da var. Ama aynı irilik yok. Orada o dal. Franguette genelde seyrek tutuyor. O yüzden bazı tabi bahçelerde daha çok tuttuğunu görebiliyoruz ama çoğu yerde de seyrek tutuyor. O yüzden bir irilik oluşabiliyor. Şöyle ya zaten üçlüler, beşliler bu sene gerçekten bolun yağışın olduğu bölgelerde çok güzel cevizler tuttu. Şurada zaten üçlü, dörtlü, beşli çok güzel tutum var. Arkadaşlar işte bu seneki ceviz piyasasından beklentimiz İnşallah 100 TL'nin üzerine toplam fiyat bekliyoruz. Amerika'dan cevizi ithal etmek de pahalandı. Biraz da onunla kıyas ederek böyle bir şey diyorum. Yani 100 TL, 120 TL'ler bana göre hem üretici açısından hem tüketici açısından makul olacaktır. Antep fıstığı şu gün 200, 250, 300 TL'lere dayanmış. Ne diyeyim, leblebi, yani sezonluk nohuttan üretilen leblebi, ay çekirdeği, kabak çekirdeği 100 TL'lere dayanmış. Cevizin hem üretim süreci çok pahalı ve meşakkatli bir süreç, hem de uzun bir süreç. Bu ağaçlar anaç yaşı zannediyorum bu yıl 19 oldu. Aşı yaşları 9-10 yaşlara geldi aşıların. Yani çok, yani bir insan ömrü gibi neredeyse uzun bir süreç. Bu süreçte üretmek çok zor ve dayanmak, bu uzun sürece dayanmak çok zor. Yani bu üretici zaten çok zahmet edip, çok para harcayıp üretim yapmaya çalışırken bir de cevizin çok ucuz gitmesi üreticiyi daha bir yıpratıyor. İnşallah yani 100 TL'nin üzeri olursa üreticiler açısından girdiler 4'e 5'e katladı ama biraz daha makul fiyatlar olacak diye düşünüyorum inşallah. Tüketici eğer 100 TL'yi leblebi yiyebiliyorsa inşallah yani 100-120 TL veya perakende zannediyorum bu yıl 130'ların üzerinde 150'ler civarı ceviz fiyatları oturur diye düşünüyorum. Bu fiyatlara oturursa üretici bir torba gübreyi geçen yıl 300'e, 400'e, 500'e alıyorsa bu yıl 1000 liradan bahsediliyor. Bir potasyum alsanız nitrat, sülfat fark etmez 1000 lira civarı.
1000 lira civarı bir torba gübreye veriyorsa üretici, cevizin de 100 liranın üzerinde toptan satabilmesi lazım. 100 TL, 120 TL, 130 TL gibi satabilmeli. Tüketiciye de ya bana göre makul olan 130, 140, 150 TL'lerde olması cevizin. Kaliteli cevizden bahsediyoruz. Buradaki ceviz hem rakımdan hem iklimden dolayı içi beyaz ve çok lezzetli bir ceviz çıkıyor. Yemeye doyamıyor insan. O şekil bir ceviz burada üretilen ceviz. O yüzden bu fiyatlara satılabilmeli ki bu ceviz üretici ayakta kalabilmeli. İnşallah fiyatlar da düzgün bir seviyede, makul bir seviyede oturur. Üreticiler de az çok para kazanır. Maliyetleri karşılayamayacak, yoksa geçen iki yılki gibi düşük fiyatlardan gitse yani maliyetler karşılanmayacak. Bu sefer çoğu insan zaten sattık ceviz bahçelerini görüyorsunuz ilanlarda. Elinden çıkartmaya çalışacak. Bakın burası 8'e 8 zaten, her tarafı 8. Tamamen kapandı artık. Şu kısım zaten şöyle traktör geçemez hale geldi. Yani bu her yer bura gibi olmaz. Burası Türkiye'de tekten, dünyada da çok nadir yerlerden bir yerdir. Nem burada Ağustos'ta, Eylül'de bile topraktaki nem 20 santim altında hiç kaybolmuyor. Yani ona rağmen biz yine sulamaya devam ediyoruz ama nem kaybolmayan bir bölge, toprak yapısı güzel olan bir bölge. Burada yani cevizin olması bu şekilde devasa büyüklüklere gelmesi bu şekilde bu büyüklükte ne kadardır? Belki 20-25 metre boyu yukarı doğru. Bu büyüklükte ceviz bu bahçeden yerde ben başka bir yerde görmedim. Yani şey olarak diyorum, yabancı çeşitlerden Fernor, Chandler, Lara, Tülara, Howard bu büyüklükte ben görmedim. Gören arkadaşlar vardır belki ama bu büyüklükte görmedim. Onu söyleyeyim. Yani inşallah daha da büyür de herkesinki büyüsün. Zaten şeyde buraya gelirken Ali Kurt'a uğradık. Ali Kurt diye bir bölge var. Denizli'den Bozkurt tarafına gelirken. Orada da çok ceviz bahçeleri var ama bu ağaçların yarısı kadar büyüklükte ya var ya yok. 8-10 yaşındaki ağaçlar. Bundan sonra büyür mü? Onların çok büyüyeceğini zannetmiyorum ama burası zamanında yani belki o 10 yaşındayken aşı yapıldıysa büyük olasılıkla öyle yapılmıştır. Yani 8'li 10'lu yaşlarda aşı yapılmıştır. Tek düze yapılmamış zaten, parça parça yapılmış. O zaman yapılan aşı anaç zaten kalın, insan beli gibi ağacın anaç kalınlığı. Yani bu boyuta gelmesi normal ama sıfırdan dikilmiş 8-10 senede bu büyüklüklere gelebileceğini ben çok düşünmüyorum. Çoğu yerde de zaten bu büyüklüğe gelmiyor. Gelmese de zaten bir bahçede 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo ağaç başı ürün alabilirseniz buradan bu ağaçta mesela biz 100 kilo bekliyoruz. Burada her taraf meyve.
Kamerada da az çok görünüyordur bu ağaçtan. Burada diğer ağaçlar da aynı şekilde, bu ağaç da öyle, bu ağaç da öyle. Hepsi 100 kilo vermez ama burada 8-10 ağaç yaklaşık 100 kilo ya da 100 kiloya yakın ürün verir. Şurada kameranın açısında görünüyorsa, yani çıplak gözle görülen kamerada yarısı görükmüyor. Üçte biri, belki dörtte biri ancak görülüyor. Yani inşallah bu şekilde büyürse zaten 100 kilolar alınır ama cevizi üreten arkadaşlar bir ağaçtan eğer <clears throat> 10 kilolar, 20 kilolar, 30 kilolar ürün alabiliyorsa zaten çok rahat bir şekilde bahçeyi de çevirir. Çok rahat bir şekilde para da kazanır. İnşallah arkadaşlar sizler de hepimizin ağaçları bu şekilde büyür. Hep birlikte para kazanırız. Sıcaktan etkilenen arkadaşlar geçmiş olsun diyoruz. Onlar sulamayı artırsınlar. Yerine göre haftada bir, 10 günde bir, 15 günde bir ceviz sulama olmaz. Özellikle bu sıcaklarda hiç olmaz. Yani haftalık suluyorsanız 3 güne düşürün. <laughs> 3 gün suluyorsanız su imkanınız varsa 2 günde bir sulayın. Daha da sık sulayın. Çünkü yapraklar çoğu bölgede kavruldu. Onu önlemek için sık sulamanız lazım. Bunlara dikkat edelim. Allah'a emanet olun. Denizli Bozkurt İnceler'den herkese selamlar, saygılar. Başka videolarda görüşmek üzere.